Değerli basın mensupları hoş geldiniz. Adım Necati Ceylan, Akıncılar Arama Kurtarma Yönetim Kurulu Başkanıyım. yedi yıldır arama kurtarma faaliyeti içerisindeyiz. Akıncılar Arama Kurtarma Derneğimizi Pendik Kaynarca'da kurduk, merkezi yerimiz. Amacımız Pendik ilçesinde afetlere karşı müdahalede hazır olmak, belediyemizle diyalog içinde çalışmak, kaymakamımızla diyalog içinde çalışmak.
Yaklaşık altı aydır.
altı aydır resmi resmi olarak depremden depremden önce kurduk.
Yani depremden, büyük depremden on altı gün önce. Yani depremden sonra değil, önce hazırlığı yapılmış bir dernek.
Aslında resmiyetten öncesi iki bin yirmi ikinin onuncu ayı kuruluşu. Resmiyeti almamız Ocak'ta oldu.
Depremden önce kurduk ama biz e, Kahramanmaraş depremine gittik ekip olarak. altı gün Hatay'da e, deprem faaliyetinde çalıştık. Geldik. E, ondan sonra orman yangınları oldu. Orman yangınlarına gittik. Beykoz. Ondan sonra Çanakkale e, yangınlarına gittik. Derneğimizde e, afet farkındalık eğitimi yapıyoruz. Devam ediyoruz. Yangın eğitimine devam ediyoruz. D A K dediğimiz e, doğada arama kurtarma eğitimlerimize dernek içerisinde sunum üzerinden e, hem sunum hem de şey olarak tatbikat yapıyoruz. Ayrıca saha eğitimlerimiz var. Kentsel arama kurtarma e, malzeme tanıtım eğitimlerine başladık. İp düğüm, doğada arama kurtarma eğitimlerine başladık. E, e, yangın eğitimlerine dışarıda başladık. E, eğitimlerimiz devam ediyor. Bu arada operasyon, operasyonlar oluyor. Operasyonlara da çıkıyoruz. Şu an mevcut üye sayımız otuz beş. Hem gönüllü sayımız hem de arama kurtarma faaliyetlerine e, katılacak arkadaşları tek tek ayırt ederek arama kurtarma faaliyetlerine devam ediyoruz, çalışmalarına, eğitimlerimize. Biz belediyeden, kaymakamlıktan, şu an AFAD'dan hiçbir destek almıyoruz. Zaten de vermiyor. Biz kendi imkanlarımızla e, ekipmanlarımızı e, toparlamaya çalışıyoruz. Tabii ki bağışçı, e, bağışçılara ihtiyacımız var. Hem e, maddi hem de ekipman desteğiyle alakalı. Belediyenin, şu an belediyeyle bir görüşmelerimiz var ama bize tabii ki e, bizim istediğimiz ekipmanları, çünkü pahalı bizim ithal malzemeler. E, çok cüzi bir miktardan vereceklerini söyledi ama şu an net bir somut bir şey yok.
Peki gönüllü olmak isteyenler nasıl e, müracaat etsinler size?
Şimdi bu arada gönüllü olmak isteyen gönüllülere ihtiyacımız var. Sayımızı artırmamız lazım. Pendik ilçesini kalkındırmamız çalışmalarımız var projelerimizde. E, gönüllü internet, e, Facebook adreslerimiz var, Instagram adreslerimiz, Twitter ve internet sitemiz var. Ya oradan gönüllü başvurabilir. Çünkü her gönüllü demek bu vatana, bu millete bir hayrına dokunaz, dokunacak insan demektir. Onun için gönüllü desteklerini, gönüllü arkadaşları bekliyoruz. Yani ilçe içerisinde diyelim ki bir afet oldu. Allah İstanbul'da beklediğimiz büyük bir deprem var.
E, bu depremde diyelim ki yıkıldı, burası Kaynarca yıkıldı. Burada nasıl organize olacağız? Ya bunun birçok nedenleri var çünkü o, şurada otuz beş gönüllümüz e, var. Bunların diyelim ki e, yirmi tanesi enkaz altında kalmış kal-, olabilir ve bunların içerisinde aktif faaliyet yapan arama kurtarmacı arkadaşlarımız da kalmış olabilir. Bunun çözümü e, ilçe içerisindeki büyük ihtimal şeyde yapacağız. Afet Koordinasyon Merkezimiz var AKOM'da. Oradan organize olacağız. Tabii ki hem onlarla hem de itfaiyenin böyle arama kurtarmacıyla, e, ekipleriyle beraber organize olmaya çalışacağız. Tabii ki afet durumu sıkıntılı ama.